Ee, merhaba arkadaşlar. Sizin de priziniz böyle ise e, bu prizi nasıl yerine takarız? Onunla ilgili bir konu işleyeceğiz bugün. Öncelikle burada vidalar var. Şu kısımda. Bu vidaları açmamız gerekiyor. Yani ikisini birbirinden ayıracağız şöyle. Böyle dursun. Sonra buradaki enerji prizi. Şunu da belirteyim, bu işler ehliyetli elektrikçiler tarafından yapılması gerekiyor. Ee, size bilgi olsun diye biz anlatıyoruz. Ee, yapmadan önce mutlaka elektriği kapatın. Şöyle ayarlıyoruz arkadaşlar. İkisinin de çıkması gerekiyor. Tamam, ikisi de yerinden çıktı. Bir tanesinde kablo var. Önce bu kısmı şuralardan gevşeterek, şu şu kısımlardan gevşeterek şunların içe doğru kaymasını sağlıyoruz. Bu tarafı da aynı şekilde. Böyle yanlarında yaylarla bastığımız zaman içine gidecek. Şöyle rahat bir şekilde oturtup sonra buraları sıkmamız gerekiyor. İyice sıkmamız gerekiyor ki bir dahaki sefere çekildiği zaman geri gelmesin. Şimdi bunu oturttuk. İkinci e, prizimizi de bu üçlü de olabilir. Üçlü kısmı da aynı oluyor. Bu şekilde bu yan taraftaki vidaları gevşetiyoruz. Bunun buralarda yaylar var. Bunları görüyorsunuz, yaylar var. Bu iyice açıldığı zaman oradaki yuvaya düzgün oturur. Tamam. Şimdi bunu yerleştiriyoruz. Dikkat ediyoruz kablolar araya girmesin. Bunu şu kısımları birbirine eşit olursa kapakları takmakta sıkıntı yaşamayız. Bunları da sıktıktan sonra önce bu kapağı getiriyoruz, buraya koyuyoruz. Sonra bu prizin şu boşluklar şuradaki mandallara geçecek şekilde gördüğünüz gibi tak diye yerine oturdu. Sonra bunun ortadaki vidasını sıkıyoruz.
Sonra ikincisini alıyoruz. Buradaki vida alt taraftaki yuvaya oturacak şekilde alıyoruz. Vidasını takıp sıktığımız zaman şöyle oturması gerekiyor. Tamam, bunu buraya taktığımız zaman işlem bitmiş olacak. Biraz kastırıyor ama normal. Bir dakika. Bir dakika. Alt tarafta bir ufak bir kasıntı var. Tamam, şimdi yerine oturdu. Evet, bu şekilde yerine oturtuyoruz. İşlem bu kadar. Sizlerden ricam fişi taktıktan sonra fişi çekerken buraya basıp öyle çekmeniz. Böylece böyle problemler oluşmaz. Teşekkür ederiz.